Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta nasıl mod indirilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar ee, size şey göstereyim. Minecraft'ta şu anda arkadaşlar mod, modum yok. Hemen onu göstereyim. Burada Forge adına bakmayın, ben bu versiyonları sileceğim. Zaten şu anda yok o versiyonlar. Değil mi? Varmış. Ama ben sileceğim bunları. Yani nasıl silindiğini bilmiyorum ama hmm, şuradan siliniyordur galiba. Neyse. Şimdi ilk önce biz bir Google'a giriyoruz, tamam mı? Buraya Minecraft Minecraft Forge yazıyoruz arkadaşlar. Bakın Minecraft Forge. Basıyoruz buna. Burada indirmek istediğimiz versiyonu ben bir on iki indireceğim. Buradan installer diyorsunuz buna. Biraz burada bir beş saniye bekleyecek bize. Skip diyoruz buradan ve indirmeye başlıyor. Hemen arkadaşlar küçük bir şey hemen indiriyor. Tabii bu jar dosyası olduğu için tehlikeli olabilir diyor. Saklayın, hiçbir sorun olmaz. Açın sonra bunu ve bunu şimdi arkadaşlar oyunun bakın bu install client arkadaşlar, yani sizin Minecraft'ınızda işliyor. Altındaki ise serverlarınızda işliyor. Alttaki önemli. Biz oyunda gözükmesini istiyoruz. O yüzden install client dedik. Kurdu gördüğünüz gibi. Şimdi Minecraft hangi modu istiyorsunuz onu yazacaksınız. Ben Minecraft bir nokta sekiz nokta ay bir sekizde kalmış. on iki nokta iki ee, ne modu indirelim? Sword mod. Bakın. Mod Sword mod. Ben bunu indiriyorum arkadaşlar. Bu kılıç modunu seviyorum. Bakın böyle kılıçlar falan var. Bakın böyle kılıçlar, balık kılıcı falan var böyle. Saçma sapan kılıçlar da var içinde ama seviyorum yani. Bakın bir on iki iki falan ee, Minecraft bir şey de var. From serverlara bir şey fark ediyorum bilmiyorum. Hemen indiriyorum bir tanesini. Yani buradan download diyorsunuz ve iniyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle. Reklamlar çıkmasın. Tabii jar dosyası yine sakla diyorsunuz. Sonra arkadaşlar şunu klasörde göster diyorsunuz. Ve şunu kopyal kopyalamıyoruz. Kesiyoruz buradan. Kestik. Şurada buradan yüzde AppData yüzdeye gidiyoruz. Nokta Minecraft. Tabii siz arkadaşlar hiç mod indirmediyseniz burada mods diye bir şey olmaz. O yüzden buraya sağ tıklıyorsunuz. Yeni klasörden buraya mods yazıyorsunuz.
Dur, modun içine girip karıştırmamanız için buraya mesela ben bir on iki iki için indirdim. Buraya bir on iki iki yazıyorsunuz. O kopyaladığınız, yani o kestiğiniz şeyi yapıştırıyorsunuz buraya jar dosyasına. Ve oyuna girdiğinizde arkadaşlar gözüküyor. Hatta gözüküyor demeyelim. Gidelim. bir yedi on Forge'da kalmış bu en son. Şöyle bir on iki iki Forge. Nerede bir on iki iki? Ha şu. Kaydet dedim. Tamam, oyna dedim. Arkadaşlar yanlışlıkla kapattık oyunu ya da açıldı bilmiyorum. Yani Java çalışıyorsa açılmıştır. Bakalım çalışıyor. Neyse bir gireceğim. Orada ben yanlışlıkla kapattım galiba arkadaşlar. Oyunu anlamadım. Orada bir şeyler oldu öyle. Oyna dedim arkadaşlar. Ha, açılmış açılmış açılmış. Açılmış. Ben ee, yapmışım kapandı. Neyse arkadaşlar zaten çalışıyor kalsın. Bakın arkadaşlar burada şu anda bu modu açıyor arkadaşlar. İstediğiniz sürüm için indirebilirsiniz. Forge hangi sürüm indirdiyseniz modu da o sürümde indirmek zorundasınız. Mesela bir sekiz Forge indirdiğiniz zaman bir yedi on mod indirdiğiniz zaman çalışmaz yani. Mod gözükmez. Ya da oyuna falan girmez yani. Bakın mod, mod listem geldi. Gördüğünüz gibi mod listesini ellemeyin. Oyunu yani modları e, falan bozabilirsiniz. Şimdi şöyle bir yaratıcı açalım. Şöyle oluşturdum dünyayı. Tabii modları ne kadar çok indirirseniz arkadaşlar o kadar çok böyle geç açılacaktır oyun. Evet, galiba bir şeyler açıldı. Kenar yumuşatması açıldı. Yok. Hızlı yapalım da bunu kasmasın oyun. Yani videoda olduğum için. Arkadaşlar ben de ilk defa bir on iki ikiye mod indirdim. Ben Optifine indirdim. Evet. Bakın mod listem geldi. Rela'da paylaş oraya geldi şimdi. Bakın burada. Bakın arkadaşlar bin altı yüz vuruyor kılıç. bin altı yüz. bin altı yüz. Arkadaşlar bu kılıç modunu kesinlikle indirin. Bu kılıcı bir kere G moddan alın. Fake mi? Allah fake değil abi. Hızlı bile vursanız hiçbir şey fark etmez yani. Ama canı Aa, canı çabuk bitiyordur arkadaşlar belki de böyle güçlü bir kılıcı hani. Ben bir F üç H yapayım. Yo, canı elmastan daha yüksek. Allah. Özüm aldı canı. Arkadaşlar yani bir tane arkadaşlar modlu survival gelecek zaten arkadaşlar. Minecraft'ın modlu survival bir nokta on iki nokta ikide oynayacağız.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi videoyu evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.